Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer protokol, saygıdeğer misafirler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Hoş geldiniz sevgili canlar.
Hoş geldiniz sevgili mimarlar. Bugün İslam tarihinde yaşanan Kerbela olayının 1333. yıl dönümüdür. Bugün Muharrem ayında Emevi halifesi Zalim Yezid tarafından şehit edilen Hazreti Hüseyin ve 73 Ehl-i Beyt'ini anmak üzere Aşure Günü anma etkinliklerinde birlikteyiz. Ben Uğraş Kurt.
Ben Şehriban Yıldız Menziletoğlu. Sunumu birlikte yapacağız.
Programın akışı şu şekilde olacaktır. Açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, günün anlamıyla ilgili konuşmalar, Türk Halk Müziği, semah, aşure dağıtımı. Şimdi sizleri Hazreti Hüseyin ve 73 Kerbela şehitleri başta olmak üzere Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Dikkat! Ruhları şad olsun. Koyun beni hak aşkına yanayım. Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Yolumdan dönüp mahrum mu kalayım? Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan.
Pir Sultanım arşa çıkar ünümüz. O da bizim ulumuzdur pirimiz. Hakka teslim olsun garip canımız. Dönen dönsün ben dönmezem yolumdan. Günün anlamıyla ilgili konuşmasını yapmak üzere dernek başkanımız İbrahim Tunç'u kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşlarımızın saygıdeğer temsilcileri, saygıdeğer daire müdürleri, basınımızın değerli temsilcileri, uzaktan ve yakından gelerek günümüzü onurlandıran saygıdeğer misafirler, ilçemizin çok değerli Alevi dostları, sevgili canlar, dernek yönetimimiz adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu yıl 15.sini düzenlediğimiz bir aşure günümüzde yine birlikteyiz. Birlikte olmaktan da son derece mutluyuz. Bugün Kerbela olaylarının yıl dönümü. Öncelikle İmam Hüseyin ve Kerbela şehitleri başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Aşuremize sponsor olan Metro Market'in sahibi Kasım Yastı ve iş adamı Cemal Gülcan'ımız başta olmak üzere etkinliğin yapılmasında bizlere her zaman yardımcı olan kadınlarımıza, gençlerimize, maddi ve manevi emeği geçen, katkı ve katılımda bulunan herkese şükranlarımı sunuyorum. Tabii ki yardım ve hizmet deyince bugüne kadar hiçbir ayrım yapmaksızın bu kültürü birlikte yaşatma adına her zaman bizlere yardımcı olan değerli belediye başkanımız Ömer Tarhan ve tüm belediye meclis üyelerine çok teşekkür ediyor. Başarıların devamını diliyorum. Sevgili canlar, Muharrem ayındayız. Bugün Aşure günü. Muharrem ayı Adem Peygamberimizden başlayarak onlarca nebinin çeşitli belalardan kurtulduğu sevinç günü olup İslam tarihinde yaşanan Kerbela olayı nedeniyle de Ehl-i Beyt soyu için bir hüzün ve matem günüdür. Günümüzden 14 asır önce 10 Ekim 680 tarihinde yaşanan Kerbela olayında sevgili Peygamberimizin torunu İmam Hüseyin ve 72 yakını Emevi halifesi zalim Yezid tarafından bu ayda katledilmiştir. Hem de Kerbela'da kurda, kuşa, her türlü canlıya sebil olan koskoca Fırat Nehri'nin suyu o Ehl-i Beyt'e çok görülerek zalimce şehit edilmişlerdir.
İşte o günden sonra o Ehl-i Beyt'in sevgisini yüreğinde taşıyan ve İmam Hüseyin'i bu yolun piri olarak gören biz Aleviler bu nedenle yas-ı mateme bürünürüz. Onların sevgisiyle sevinir, kederleriyle kederlenip onların Kerbela'da çektikleri acılara bir nebze ortak olmaktır dileğimiz. Bunun için Muharrem ayında İmam Hüseyin ve tüm Kerbela şehitleri için 12 gün matem orucu tutarız. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Efendimiz'e değin bütün peygamberler Muharrem ayını kutsal bilip oruç tuttukları için Muharrem orucunu tutarız. Muharrem ayında tutulan bu oruç İmam Hüseyin'in şahsında bütün mazlumlara adanmıştır. O nedenle bugün İmam Hüseyin'in şahsiyetinde Ehl-i Beyt'te temsilini bulan inanç ve insanlık değerlerine bağlılığımızı bir kez daha yineliyor, Yezid ve Yezid'le sembolleşen bütün kötülere ve kötülüklere lanet ediyoruz. Bugün Şehitler Şahı İmam Hüseyin'in zulme boyun eğilmeyeceğinin asırlardır tüm zalimlerin yüzüne haykırdığı tarihi bir gündür. Onun Kerbela karanlığında yaktığı hakikat meşalesi kıyamete kadar yolumuzu aydınlatmaya devam edecektir. Ne mutlu Ehl-i Beyt'in ışığıyla aydınlananlara, ne mutlu Hak Muhammed Ali'ye gönül bağlayanlara. Anadolu'daki aşure geleneği Kerbela olayına dayandırılarak Nuh Nebi'nin gemisi söylencesi arasında bağlantı kurulmuştur. İnanca göre o gün Nuh Nebi'nin gemisine binenler nasıl kurtuluşa erdilerse, Kerbela'da sağ olarak kurtulan İmam Zeynel Abidin'in soy süreyi Ehl-i Beyt'in soyundan izinden gidenler de öyle kurtuluşa ereceklerdir. İşte o nedenle matem sonrası yapılan aşure İmam Zeynel Abidin'in kurtuluşuna sevinçle tıpkı Nuh'un gemisinde yapılan çorba gibi Tanrı'ya adanan bir aştır. Aşure kesret içinde vahdetin, dirliğin, paylaşımın, dayanışmanın sembolüdür. Ne yazık ki günümüzde komşularımız dahil İslam ülkelerinde yaşanan hemen hemen bütün ülkelerde her yer Kerbela, her yer adeta, her yerde zulüm var. Kerbela katliamı kadar acı katliamlara, Yezid'den daha zalim zamane Yezid'lerine tanık oluyoruz. Hangi inanç ve mezhepten olursa olsun insanları katleden yaratıkları lanetliyoruz. Ne Hazreti Peygamberimizin ne de dört halife devrinde İslam'da mezhep yoktur. Bundan çıkar sağlayan egemen güçler kendi çıkarları için dini siyasallaştırıp mezhepleri dinleştirerek farklı inanç ve mezhepten olanları birbirine kırdırıyorlar.
Değerli canlar, Hazreti Ali Efendimiz diyor ki, en zavallı insan kardeş edinmeyen insan. En zararlı insan da edindiği kardeşliği bozan insandır. Onun için önce insan ve insanların kardeşliği diyoruz. Binlerce yıllık kardeşliğimizi, birliğimizi, dirliğimizi hiçbir gücün bozmasına fırsat vermeyeceğiz. Bugün bu meydanda olduğu gibi el ele, gönül gönüle bir olup, diri olup, iri olacağız. Kerbela olayı hepimizin kanayan yarası, ortak acımız. İmam Hüseyin hepimizin inanç önderidir. Bu inancı bugünlere taşıyarak onun açtığı bu yolda yürüyen Seyit Nesibi, Ebu'l Vefa, Ahmet Yesevi, Hacı Bektaş Veli, Mevlana Yunus Ahi Evren, Pir Sultan Abdal gibi nice Anadolu erenlerinin bizlere bıraktıkları bir inanç değerleridir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk onun için Cumhuriyet'in temeli kültürdür demiştir. Bu kültür mirasını Alevisiyle Sünnisiyle bütün farklılıklarımızla hep birlikte yaşatmaktan son derece mutluyuz. Bizim öğretimiz insanlar arasında inanan, inanmayan ayrımı yapmaz. 73 millete bir nazarda bakar. Çağın Ozanı Mahsuni Şerif diyor ki, Mahsuni önümüz bizim, bulunmaz kinimiz bizim, cahil bize dinsiz demiş, sevgidir dinimiz bizim. Evet sevgili canlar, sevgidir dinimiz bizim. Bizim bir tek hareket noktamız var. O da insan ve insana verilmesi gereken değerdir. Hazreti Mevlana'nın herkes edebi kadar akıllı, aklı olduğu kadar şerefli, şerefi olduğu kadar da kıymetlidir dediği gibi insanları seviyor ve insanlara kıymet veriyoruz. Kinin, kibrin, cebir ve şiddetin yaşanmadığı, savaşların yaşanmadığı bir dünya, hep birlikte kardeşçe yaşayacağımız laik, demokratik, çağdaş bir Türkiye özlemi ve dileğiyle aşuremizin birliğimize ve dirliğimize vesile olmasını diliyor. Hepinizi en içten dileklerimle selamlıyorum. Saygılar efendim.
Konuşmalarından dolayı dernek başkanımız İbrahim Tunç'a teşekkür ederiz.
Sevgi muhabbet kaynar yanan ocağımızda. Bülbüller şevke gelir gül açar bağımızda. Hırslar kinler yok olur aşkla meydanımızda. Aslanlarla ceylar dosttur kucağımızda. Günün anlamıyla ilgili konuşmasını yapmak üzere Kaymakamımız Sayın Necip Çakmak'ı kürsüye davet ediyoruz. Buyurun kaymakamım.
Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol, pek kıymetli Kadirliler. Bütün semavi dinlerin temeli insan ve insanı saygı, insanı sevgiyle kurulmuş. Son din olan bizim dinimiz de böyle. Dernek başkanımızın konuşmasını gerçekten çok beğendim. Çok içli, aslında geleceğimizde neler yapmamız gerektiğini gösteren konuşmalardı. Hacı Bektaş Veli'nin çok güzel bir sözü var. Dili, dini, rengi ne olursa olsun iyiler iyidir. O zaman bu geçmişteki zulümler ve devam eden zulümlerin de olmaması için iyi insanlar yetiştirmeliyiz. Bizim bütün hedefimiz burada kenetlenmeli. İnsanı seven, vatanını seven, çalışan, saygı gösteren iyi insanlar yetiştirmeliyiz. Bütün hedefimiz de bu olmalı. Efendim, dağa çıkmış eşkıya şunu yapıyor, bunu yapıyor. Bu PKK'da böyle, eskisi de böyle. Efendim, kötü evlat yetiştiren ana babanın o PKK'lıdan farkı ne? İnsanı sevmeyen, komşusuna saygı göstermeyen, efendim profesör olsa da bir işe yaramaz. Önce insan. Yine dernek başkanımız bir konuya, özellikle bir konuyu önemsedi ve üzerine de bastı. Dedi ki, mezhepleri dinleştiren, gerçekten tam günümüzün lafı. Mezhepleri dinleştirmişiz. Aynı dinin altında uygulamada farklılıklar var. Bakın, Sünni mezhebinin içinde efendim Hanifilerle Şafiiler arasında çok büyük farklar var. Birisi çizmesini kan doldurur, abdesti bozulmaz. Birisinde bir nokta. Köpek değer. Allah'ın yarattığı köpek değer, abdest bozulur. Bu kadar farklar. Bunlar zamanla tarihli olmuş. Özümüz Kur'an. Değil mi? Bütün birleştiğimiz yer ora ve Hazreti Muhammed'in hadisleri ve onun işte yanındaki imamların, Hazreti Ali, onun torunları, diğer halifeler, onların öğretileri. Tabii öncelikle ne var? Kur'an, ondan sonra. Zaten burada birleştik mi iş biter.
İnsanı sevdik mi iş biter. Sonra bugün maalesef çevremizde de var, maalesef ülkemizde de var. Din için insan öldürüyorlar. Yargısız infazlar yapılıyor. Bugün maalesef komşumuz ülke var, Suriye. Kan gölü. Diğer tarafta Irak. Kan gölü. Zannediyor musunuz ki bu din için, iman için bu işler? Hep çıkar için. Ve inanın oradaki insanlar da birer maşa. Akıllı olmayan insan maşa olur zaten. O yüzden değerli Kadirliler, hani herkes kendi kapısının önünü temizlerse ilçe temizlenir ya, ya da ülke temiz olur ya. Biz de kendi ailemize bakacağız önce. O çocukları sevgiyle büyüteceğiz. Saygıyla büyüteceğiz. İnanın bu tahsilden de önemli, her şeyden önemli. Profesör oğlum var demeyin. Saygılı, sevgili bir çocuk yetiştirdim deyin. O çöpçü de olsun. Efendim amele olsun ama insan olsun önce. İşte böyle insanları yetiştirdiğimizde biz geleceğe umutla bakarız. Yoksa bugün Suriye'de kardeş kardeşi öldürüyor. Irak'ta kardeş kardeşi öldürüyor. Pakistan'da kardeş kardeşi öldürüyor. Efendim Afganistan'da kardeş kardeşi öldürüyor. Afrika'da kardeş kardeşi öldürüyor. Daha yeni bir ay olmadı, bir ay oldu tahmin ediyorum. Elçiliğimizi basan örgüt bunu din adına hem de İslam dini adına yapıyor. Ki biz orada niye varız biliyor musunuz Senegal'de? Biz Senegal'de varız çünkü Senegal'i emperyalizmden kurtarmaya çalışıyoruz. Çok varlıklı bir ülke. Her türlü kaynağı var ama açlarından ölüyorlar. Niye sömürülüyorlar? Biz dik olmak zorundayız bu coğrafyada. Bu millet dik olmak zorunda. Niye? Afrika'da bizden umut bekliyor. Niye? Balkanlar bizden umut bekliyor. Niye? Orta Doğu, hatta dünya mezalim, zalimlik gören insanlar bizden umut bekliyor. Zalimler de bizden korkacak. O yüzden bakın bir Atatürk çıkmış, 40'a 50'ye kadar bir sürü memleket bağımsızlığını o fikirden sağlamıştır, direnmiştir ölüm pahasına.
Biz o yoldan devam etmeliyiz. Atatürk sağlığında ne Orta Asya ile ilişkisini kesmiş, bütün İslam coğrafyasıyla, Türk coğrafyasıyla ve yakın olan bütün dünya coğrafyasıyla ilişkisini kesmemiştir. Ve Rusya'nın bir gün yıkılacağını ve bu kardeşlerimizin de bizim kardeşlerimiz olduğunu ve önemli olduğunu, ilişkilerimizin devam etmesi gerektiğini bizzat kendisi söylemiştir. Maalesef biz bunları da değerlendirememişiz. Açıkça bunu da söyleyeyim. O zaman bizim birinci görevimiz nedir? İyi evlat yetiştirmek, iyi eğitmek. İyi eğitmek, okutmak değil. Bunun üstüne defalarca duracağım maalesef. İyi eğitmeliyiz. İyi insanları yetiştirip inşallah geleceğimizi de aydınlık yapmalıyız. İnsan yetiştirmeliyiz. Bu duygularla bir taraftan Muharrem ayı bizim için hem kutsal bir ay hem de çok önemli olayların olduğu bir ay. Maalesef bütün İslam aleminin üzüldüğü de bir gündür. Ama hiç unutmayın, Hazreti Hüseyin öldükten sonra Hazreti Hasan'ı özellikle irdelemişler. Ne için? İsyan ettirip başka şeyler yapıp bir daha bölmek için. Buna tenezzül etmemiş, hep insan yetiştirmiştir geri kalan ömründe. Bunu biliyorsunuz hepiniz. İşte biz bu büyük zatların takipçisi, bunların inancının olan bizler o zaman düzgün insanlar, iyi insanlar yetiştireceğiz. Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi iyilerden olmalıyız. Hepinize saygı, sevgi sunuyorum.
Bu güzel konuşmasından dolayı Kaymakamımız Necip Çakmak'a çok teşekkür ediyoruz. Hak için kendini kurban eyleyen Şah-ı Merdanoğlu İmam Hüseyin, cümle erenlere ferman eyleyen erenler serveri İmam Hüseyin.
Akan sular gibi akasım gelmez. Şehrine girersem çıkasım gelmez. Yezid'in yüzüne bakasım gelmez. Gel dinim imanım İmam Hüseyin. Günün anlamıyla ilgili konuşmasını yapmak üzere Belediye Başkanımız Ömer Tarhan'ı kürsüye davet ediyoruz. Buyurun başkanım.
Evet.
Sayın Kaymakamım, değerli protokol, değerli canlar. Tabii dernek başkanımızın ve kaymakamımızın bu güzel konuşmalarından sonra da bizlere çok fazla da bir şey kalmıyor. Ben buradan <clears throat> Hazreti Hüseyin'le birlikte Kerbela şehitlerine selam olsun, selam olsun Ehli Beyt'e. Sizin acınız bizim acımız, sizin sevinciniz bizim sevincimiz. Çok güzel diyor işte birlik olmak. Biz ve kaymakamımızın dediği gibi insan odaklı hizmet. Biz geldiğimiz günden beri hep insan odaklı hizmet yapıyoruz. Biz camimize sahip çıkıyoruz. Kur'an kursumuza sahip çıkıyoruz. Cem evimize sahip çıkıyoruz. Çünkü hepsi bizim insanlarımızın. Bu anlamda tabii ki bugün Kerbelalar yaşanıyor. Bugün İslam coğrafyası kan ağlıyor. Bugün Mısır'da, Libya'da, Suriye'de, Afganistan'da din adına insanlar öldürürken Allahu Ekber diyor, ölürken Allahu Ekber diyor. Bunların hepsi Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçasıdır. Condoleezza Rice diyordu ki 22 ülkenin sınırları değişecek diyordu. Yeni ülkecikler oluşacak diyordu. Bu işte buradaki Amerika ve İsrail gibi günümüzün Yezidlerinin bu Orta Doğu'yu, İslam coğrafyasını kana bulamasıdır. İnşallah biz bunlara, bu Yezidlere Hazreti Hüseyin gibi bir duruş göstermemiz lazım. Değerli arkadaşlar, çok fazla da tabii ki vaktinizi almayacağım. Biz burada geldiğimiz günden beri ilçemizin bütün mahallelerine ayrım yapmadan hizmet yaptık. Temel sorunları çözdük. İnşallah yeni projelerimizle de Kadirli'mizi çağdaş, modern bir kent olma yolunda ilerletiyoruz. Kadirli Belediyesi ve meclis üyeleri ilk defa belki Türkiye'de cemevi'nin suyundan ücret almaması kararını Kadirli Belediyesi'nin meclisinden çıkardı. Ben hepsine de teşekkür ediyorum. Bu Türkiye'de belki bir ilk. Ve biz birkaç cümleyi de fazla uzatmadan kapatacağım. Kadirli'nin tabii ki yolları yapılıyor. Tabii ki temel sorunları çözülüyor. Ama Kadirli'mizin kültürüne hizmet eden pazartesi iki tane salon, sinema salonu açılıyor ve 503 kişilikte konferans salonumuz açılıyor. İnşallah Kadirli'mize kültürüne hizmet edecektir. Ben hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Güzel konuşmalarından dolayı Belediye Başkanımız Doktor Ömer Tarhan'a teşekkür ederiz.
Muhammed Ali'nin kıldığı dava yok meydanı değil var meydanıdır. Bunda zarar verir nefs ile heva, kırkların durduğu dar meydanıdır.
Bu dünyanın emelini sorarsan Allah bir, Muhammed Ali der Ali. Sen bu yolun sahibini sorarsan Hünkâr Hacı Bektaş Veli der Veli.
Erenler öldürür yoldan şaşanı, dostluk ile kaldırırlar düşeni. Tarikatta her kişinin nişanı, erenler katında bellidir belli.